Pandemi sonrası elmas fiyatlarında başlayan artış devam ediyor. Londra merkezli madencilik şirketi De Beers ve Rus madenci Alrosa elmas piyasası işlem sonuçlarına göre kaba elmas fiyatlarını sırasıyla yüzde sekiz ve on arttırdı. Endüstri kaynaklarının verdiği demeçte De Beers'ın daha küçük, daha ucuz taşlar için yüzde on beş ila yirmi arasında değişen daha yüksek bir artışla fiyatları yüzde beş ila sekiz arttırdığını söyledi. Hacimce dünyanın en büyük ikinci elmas üreticisi olarak tanınan şirket, Covid on dokuzun başlangıcında madencilik faaliyetlerinin kapanması nedeniyle meydana gelen kayıplardan kaynaklanan geri kazanım önlemlerinin bir parçası olarak iki bin yirmi bir boyunca kaba elmas fiyatlarını yükseltti. Çeşitli kaynaklardan alınan haberlere göre Londra merkezli madencilik şirketi De Beers ve Rus madenci Alrosa elmas piyasası işlem sonuçlarına göre kaba elmas fiyatlarını sırasıyla yüzde sekiz ve on arttırdı. Kuyumcu tarafından geçen yılın Ekim ayında yayınlanan bir başka raporda De Beers, kaba elmas üretiminin A B D ve Çin'deki cilalı elmas mücevher talebini karşılamak için kaba elmaslara olan sürekli talebin etkisiyle yüzde yirmi sekiz artarak dokuz virgül iki milyon karata yükseldiğini açıkladı. De Beers ve Alrosa dünyanın en büyük kaba elmas tedarikçilerinden ikisi olarak biliniyor.